Sizlerle plaka nasıl yapılır, car parking'de plaka nasıl yapılır onu öğreteceğim. Şimdi modifiye yerine geliyoruz. Dış dizayn. Buradan plaka çıkartmaları. Buradan boş bir şey alıyoruz. Şimdi kare ve içi boş olması gerek ama. Ee, aha. Mesela şuradaki gibi. Koyduk. Ortaya gelmesi gerek. Şöyle. Evet, bence orta. Bunu büyütelim. Bunu büyütelim hemen. Ya olmuyorsa geri ortaya getirelim. Evet. Hmm. Tamam, böyle iyi bence. Bunda biraz böyle iyi oldu. Şimdi bunu yapalım. Şimdi en baştaki şunu, bunu böyle küçülteceğiz. Altı yazı yazacağız. Şöyle. Şöyle iyi bence. Evet. Bunda şimdi buradaki T var ya. T. Tıklıyoruz. Pardon, bu değil. Buna yine tıklıyoruz. Yine tıklıyoruz. Hı, bu çıktı. Buna böyle. Bir de böyle. Şöyle. Evet. Kenara çekiyoruz. Şöyle. Böyle yeterli bence. Tabi kırmızı olacak. Şu üstten de. Evet.
Böyle iyi bence. Evet, böyle iyi. Bunda. Şimdi buradaki T var ya. Yanındaki T. Tıklıyorsunuz. Buradan istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Ben T R yazıyorum. T R. Okeyliyorsunuz. Tabii beyaz. Tabii beyaz olacak. İsterseniz siyah falan yapabilirsiniz siz. Şöyle. Biraz büyült. Şey duruyor, biraz kötü duruyor ama ben o kadar biliyorum yani. Gidip başka YouTuber'lardan da izleyebilirsiniz. Evet. Tamam, güzel. Buna tamam. Geri siliyorsunuz. Ben buraya sıfır dokuz plakamız bu. Pardon. M L H otuz dört yazıyorum. İstediğinizi yazabilirsiniz siz. Biliyorum. Tabii iç içe geçmiş. Tabii siyah. Evet. Bunu büyüteceğiz. Tamam. De şöyle. Tamam, güzel. Ne alta? Şimdi onu da okeyliyoruz. Şu alt var ya. Yapmıştık hani. İşte oraya istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela Yoz, mesela Yozgat. Mesela Yozgat. Beyaz. Şöyle küçült. Şöyle. Yani. Şuna bakın.
Tabi tam gözükmüyor. Böyle Yozgat. Mesela Yozgat ne olabilir? M L H. Kaydet. Siliyoruz. İstediğinizi yap- yapabilirsiniz plakayı. İstediğinizi yapabilirsiniz. Evet, böyle. Evet, videom bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı, hoşça kalmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kadardı. Bay bay.